O isimden dikkat çeken yorum. Erdoğan seçimi kazanmak için para aldı. Ünlü ekonomistten çarpıcı Türkiye yorumu. yüz seksen derecelik bir değişiklik olmazsa. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'yse sene başında, biz ortodoks politikaları bir kenara koyduk, artık heterodoks, demişti. Uzmanların uyarılarının aksine Türkiye, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ısrarıyla faiz indirme sürecine girmişti. Sonuçsa rekor enflasyon ve T L'deki değer kaybı oldu. Londra merkezli Chatham House Düşünce Kuruluşu'nda çalışan ekonomist Timothy Ash, bu politikanın sürdürülemez olduğunu belirterek, yüz seksen derecelik değişiklik gerektiğini söyledi. Timothy Ash, Erdoğan seçimleri kazanırsa ekonominin nasıl gözükeceğini merak ediyorum. Çoğu analiz seçimlerden önce ödemeler krizinin baş göstereceğini söylüyor. Bazılarıyla bunun bir şekilde halledileceğini. İlk durum, muhalefetin kazanması durumda ne olacağını gösterebilir. Politikada yüz seksen derecelik dönüş ve piyasaya dönüş. Ama ya Erdoğan bir şekilde bunu atlatıp kazanırsa? O zaman bilanço büyük ölçüde aşınacak. Büyük sırlar kapı arkasında kalamayacak. Ya temel bir değişiklik yapılacak ya da ödemeler krizi başlayacak ifadelerini kullandı. Timothy Ash iktidarın krizden kaçınmak için seçimler öncesinde bile bir politika değişikliğine gitmek zorunda kalabileceğini belirtti. Mevcut politika ayarlarının sürdürülebilir olmadığını söyleyen Timothy Ash, artık limit doldu. Tek soru bunun sınırı bir ay mı yoksa bir sene mi olacak? Ancak kesinlikle iki üç sene sürmeyecek, dedi. Merkez Bankası'nın yıl sonu tahminlerini iyimser bulduğunu belirten Timothy Ash, rezervlerdeki kayıt dışı artışa atıf yaparak Erdoğan'ın seçimi kazanmak için dost ya da düşman, herkesten para aldığını yazdı. Ekonomi alanında genel kabul görmüş görüşlere bağlı olan uygulamalara ortodoks politika deniyor.